Herkese merhaba kankiler, ben 2022 model Gürkan Gürel. Hocam özleştik hocam.
Hocam eve gideceğiz ya dur.
Arkadaşlar şimdi yani söze nasıl gireceğimi açıkçası hiçbir şekilde bilmiyorum. Bugün Vice Roleplay'deyiz. Sıfırdan başlama serisi yapacağız. Tıpkı o eski güzel günlerdeki gibi. Bana sormuş, ne oluyor lan, telefonum yok, çanısı çalıyor amına. Hocam neredesin vesaire falan. Kısaca bir özgeçmiş geçiyorum. Askere gittim geldim, şu anda da çalışıyorum. Başka onun dışında ekstra yaptığım hiçbir şey yok. MTA sesli roleplay'de veya normal roleplay'de haftaya falan gelecek, sıkıntı yok. Kuzen merhaba. Santos'un tekrardan bir kokusunu alabiliyor mu? Yani o güzel kokuyu alabiliyor musunuz? Oğlum arabadan falan indin, ne oldu lan? Dostum buradan araba nasıl kiralarım?
Koyacağım, öldürteceksin kendini bana gece gece.
Tabii yani şimdi taksiciye de araba nasıl kiralanır diye sormak biraz mantıksızdı, tamam. Kişiye bakınır ve kafası ile selamlar. Araç nereden kiralayabilirim acaba? Bu ne lan? İçindeki adama bak, arabaya bak amına. Taksi lazımsa buradayım. Net bu mu taksi? Bu mu taksi kanka? Babalık buna traktör bile demiyor. Cebimde çok az nakit var. Bu araç kiralık mı acaba hanımefendi? Bunun tadına bakabiliyor muyuz? Slash motor mudur hocam? Slash A kiralı mıdır? Zencim merhaba. Tracker varmış, taksicilik var, balıkçılık var, kuryecilik varmış. Diaz maden ocağı var, Versetti maden ocağı var. Evet, herkes beni dinlesin. Şu anda millete ses. Ha, gel lan gel. Peki iş nereden bulabilirim? Bana yardımcı olabilir misin? Bende iş var da kadın işçi arıyoruz. Ha. Şimdi ileride bir topluluk var arkadaşlar. Şöyle biraz taşşaklı derler ya, taşşaklı yürüyeceğim biraz.
Allah çarpsın yürüyemiyor. Taşşaktan yürüyemiyor. Ne taşşaklı adam ya.
Bak ben geldim hepsi dağıldı, delireceğim ya. Hocam buraya barmen falan aranıyorsa hani ben her türlü işe koyulurum yani. Aga bu idle bomboşsa. Ne oldu dayı? Ananı geber. Bu seri bir kere çok gerçekçi bir seri olacak arkadaşlar. Bakmayın şu anda böyle çok çile çekiyoruz, bunun farkındayız. Ama ilerleyen zamanlarda paranın amına koyacağım. Bak bu adam bana yardım edecek. Zencim lütfen bisiklet almaya tükür beni. Zenci zencinin dostudur. Dostum var mı takıldığın bir yer? Severek eşlik ederim. İşte abi bak, ben bir insanı gözünden anlarım. Harbi sağlam, bilgin olsun. Kendine iyi bak. Sana ulaşacağım. Selam çakar.
Sen de kardeşim. Bak kardeşim diyorum çünkü gerçekten adam gibi paydayı da yattı. Para da geldi. Arkadaş. Kanka şimdi dur bir dakika dur. Şimdi şuradan F8'den şu adamın numarasını alalım. Kardeşiniz artık olaylara girecek. Anladın mı? Şu anda belki bisiklet alıyor olabiliriz. Oğlum VP'ye gerekiyormuş. Gel lan buraya gel. El koronaya. Nereye diyor? El korona ama. El koronayı bilmediği için arkadaş en yakın marketi sürdürüyorum saçma sapan. Arabasının sesi de gelmiyor. Kara gümrük aracı. Kuzen orası değil. Telefon kalmamış orada. Başka markete götür sen beni. Ulan oğlum. Ben de orada duracak sanıyorum ha. Lavuğa bak. Dayağı yiyeceğiz şimdi. Arkadaşlar köşede şu anda Volta'dayım. Sıkıntı yok. Arkadaşı bekliyoruz. Sıkıntı çıkarsa da dayağı yeriz. Evet arkadaşlar bir tane cep telefonu 500 dolar. Sim kartı. Samsung telefon mu? Aa, o da varmış da para yetmiyor maalesef. Sim kartı alacağız bir tane. Slash telefon. Asiktir ne diyorsun ya? Nokia mı kanka? Böyle Nokia'nın böyle telefonu mu varmış? Bunu da hallettik. 840 dolar paramız kaldı. Evet arkadaşlar ilk bölümümüzün sonuna gelelim. Telefon, sim kartı, cart, curt böyle dangalak dungalak şeyler hallettik. Şaka bir yana gerçekten çok özlemişim yani. Hem rol yapmayı hem rol yaparken kayıt almayı, video çekmeyi çok özlemişim. Daha çok güzel videolar gelecek. Yani bu kitleyi böyle başıboş bırakmak olmazdı. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.